Osmangazi Belediyesi, Soğanlı Kültür Merkezi'nde her cumartesi yapılan kursta çocuklar modern dansın yanı sıra salsa ve bachata gibi enerjik dans türlerini de öğreniyor. Dersler alanında uzman eğitmenler tarafından veriliyor.
Evet, çok güzel, bayılıyorum buraya. Bu kamp, bu kampa katılmak ben, yani beni dansa daha da teşvik etti.
Mutlu hissettiriyor, enerjik hissediyorum. Hocalarımın tavsiyeleriyle, annemlerin, ailemin desteğiyle başlamayı düşündüm.
Birkaç hareket öğrendik ve o, o hareketlerde de başarılı olduğumu düşünüyorum. Kursa falan gitmedim ama küçüklüğümden beri dansla uğraşıyorum.
dört hafta sürecek olan kursta on on beş yaş arası kursiyerler alanında uzman eğitmenler eşliğinde eğitim alıyor ve eğitimin sonunda dansın temel adımlarını kavrayarak ritmin büyülü dünyasında emin adımlarla ilerlemeye başlıyor. Dans eğitmeni Mustafa Gürhan Usta da kursun faydalarından bahsetti.
Modern dansın içinde tabii ki daha diğer danslara da yer veriyoruz. Hip hop, işte salsa, bachata. Tabii bunların branşları ilerleyen zamanlarda tekrar e, gerçekten iyi bir sonuç alırsak açılabilir. Daha farklı sınıflarda açılabilir. Burada dört haftalık bir kampımız var. Dört hafta sonra tekrar geliş, tekrar bir yeni sınıf açılabilir ya da sınıfımız devam edebilir duruma göre.